İktidar iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etti. Evet, aile yılı ilan etmek güzel ama gençlerimiz evlenemiyorlar. Gençlerimiz yuva kuramıyorlar. Aile olamıyorlar. Neden? Çünkü bugün büyük şehirlerde ev kurma ve düğün yapma maliyeti bir milyon liraya dayanmış da onun için. Gençlerimiz bekarlığı daha çok sevdiği için bekar kalmıyor. Ekonomik sıkıntılardan, işsiz olduğu için, aşsız olduğu için, geleceğe umutla bakamadığı için evlenemiyor, yuva kuramıyor. Çünkü gençlerimiz diplomalı ama işsiz. İşi olanlar da bu gelir seviyesiyle bir yuva kurabilmesi, çoluk çocuk sahibi olabilmesi mümkün değil. Gençlerimiz bu nedenle umutsuz, gençlerimiz işsiz, gençlerimiz hedefsiz. Sayın Cumhurbaşkanı nüfusumuz azalıyor, bu bir beka problemidir diyor ama asıl beka problemi iktidarın uyguladığı ekonomi politikalarıdır. Önce imtiyazlılar anlayışıdır. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi anlayışıdır. İşte bu nedenle gençlerimiz evlenemiyor.